Nereden aldın eğitim?
Ordu'da.
Bak sen. Özel bir birlik belli ki. Bütün bahisleri yatırdın delikanlı. Alem kemik kıranı oynadı. Herkes kaybetti. Ama ben kazandım. Neyse. Bu da senin payın. Yalnız bir dahaki dövüşü bilerek kaybedeceksin. O zaman paraya para demeyiz.
Paran kalsın istemiyorum.
Sen harbi psikopatsın. Ne demeye buradasın lan o zaman? Niye dövüştün?
Senin için. Daha doğrusu bana vereceğin bir takım bilgiler için diyelim.
Hayırdır birader? Ne ayaksın lan sen? Kimsin?
Mehmet Emin Altay. Bu isim sana bir şeyler hatırlattı mı? Onun oğluyum ben.
Vay. Mehmet Emin abinin oğlusun demek. De. Bana niye geldin anlamadım.
Babamla çalışıyormuşsun bir zamanlar. Onun için.
O daha çok Balaban'la çalışırdı. Ben arada böyle ufak tefek işlere dahil oldum. Ama bunlar eski mevzular. Yolumuz ayrılalı çok uzun zaman oldu.
Olsun, sen yine de anlat ne biliyorsan.
Git Balaban'a sor, o anlatsın.
Onunla ufak bir husumetimiz var şu aralar.
Ama benim yok. Balaban ters heriftir. Şimdi durduk yere başıma iş çıkarma. Bu parayı alıyorsan al, almıyorsan ikile. Hadi, naş.
Karabatak Selim. Sen beni yanlış anladın. Ben senden bir ricada bulunmuyorum. Ya konuşursun ya da seni burada öldürürüm. Ya adam gibi konuşursun ya da seni burada delik deşik ederim.
Lan! Sen buradan sağ çıkabileceğini mi sanıyorsun lan?